Şu an isminizi alalım.
Halil Köse.
Halil Köse. Halil Köse Emekli veteriner hekim.
Emekli veteriner hekim.
Aslen Çetmili.
Çetmiliyim. Çetmi doğumluyum.
Evet.
1955 doğum yılım ama nüfusa 56'nın Şubat'ı diye yazmışlar.
Onlar hep oluyor zaten bu bizim yörede.
Bunlar normal şeyler, evet.
Sen şimdi Gümüşhacıköy Lisesi'nin hangi tarihi mezunlarındansın?
Gümüşhacıköy Lisesi'nden birinci sınıftan ikiye geçtikten sonra Samsun'a gittim ben.
Samsun'a.
Parasız yatılı meslek lisesine gittim.
Evet. Evet.
Hayvan sağlığı memurları meslek lisesine. Oradan 1975'te mezun oldum.
İlk görevlerin
3 yıl ilk görev yerim Çanakkale Bayramiç.
Bayramiç, güzel.
Orada 3 yıl çalıştım. Ondan sonra üniversite sınavına girdim. Puanım tuttu.
Yüksek okudun.
Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesine gittim.
Yeniden bir daha okudun. Evet.
Yeniden memurluktan istifa ettim. Tekrar okumaya başladım.
Evet.
Okulu bitirdikten sonra 1983 yılında ilk mezunlarındanım Veteriner Fakültesinin.
Hangi veterinerin?
Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi.
Bursa Uludağ'ın ilk mezunlarındansın.
Evet, Bursa. İlk mezunlarından.
Evet. Ondan sonra
Ondan sonra tayinim çıktı Denizli merkeze.
Denizli Merkez kaç yıl?
Denizli merkezde göreve başladım. Askere gittim oradan.
Evet.
Ağrı'da yedek subay olarak görev yaptım. Daha sonra asker dönüşü geldim.
Evet.
Tekrar Denizli'de göreve başladım. 5 yıl orada çalıştım. Çivril'de, Çameli'de, Denizli merkezde.
Evet. Orada bitirmiyorsun. Çıkmadan artık.
Yok, oradan sonra da Amasya'ya tayin istedim. Amasya'ya geldim.
Evet.
Amasya'da Taşova'da görev yaptım.
Ondan sonra Hacıköy'e geldin.
Ondan sonra Düzce'ye tayinim çıktı.
<laughs> Aa, çok güzel.
Oradan da emekli oldum.
Peki. Şimdi emeklisiniz.
Emekliyim.
Hacıköy'desiniz.
Hacıköy'deyim.
Şimdi neydi o sitenin adı?
Funda sitesinde oturuyorum.
Funda sitesinde oturuyor.
Köyde annem var.
Buraya ziyarete geliyorsunuz.
Her gün onun yanına gidip geliyorum.
Böyle. Evet. Çok güzel.
İhtiyaçlarını karşılıyoruz.
Evet. Peki bizim kameramıza söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Kameramıza köyümüzün tarihinden bahsedebilirim.
Yanaşır mısın biraz? Evet.
Çetmi köyünün ilk yerleşim yeri Dereköy dediğimiz bir bölge.
Bu bölgede bir yerin, mevkinin adı mı?
Gümüşhacıköy'ün, Çetmi köyünün Keçiköy ile arasında bulunan ormanlık bir yer.
Evet.
Konar göçen Türk boylarının yazın ya kışın yaşadıkları yer orası.
Evet.
İlk yerleşim yerleri.
Evet.
Gezici Türk boyları oldukları için fazla oralarda şey yapmamışlar. Kalıcı bina yapmamışlar. Ondan sonra Örenler dediğimiz bir yerleşim yeri daha var. Oraya taşınıyorlar.
Mevki değil mi? Yine aynı zamanda şeyde.
Gene köy sınırlarının içerisinde Ulupınar mevkiinde oraya yerleşiyorlar.
Köy, evet. Evet.
Daha sonra da buralar Çetmi'ye geliyorlar. Burada yerleşiyorlar.
Ya ondan sonra üst tarafa yamaya doğru ovayı ekiyorlar.
Ha. Ovayı ekiyorlar.
Yamaya ev yapıyorlar. Tam reçber bir köy.
Köyün şimdiki yerleşimde. Yaklaşık olarak 500-600 yıllık bir tarihi var.
500'lük. Bu Çetmi boyunun ilgisi var mı?
Evet. Çetmi boyundan, evet, Oğuzların Kay boyundan Çetmi Bozokların.
Tarihteki Oğuz Çetmi boyu. Yani bu şey literatürdeki bilgilerde var mı Çetmi boyu var?
Çetmilerin, evet. Aynı Çetmi. Bizim şeyimiz Çetmi olarak geçer.
Çetmi.
Ha, Oğuzların Çetmi boyu olarak geçer.
Evet. Evet. Evet.
Bu Çetmi burada vardır. Giresun'da vardır. Balıkesir'de vardır.
Aynı boydan Türklerin bir boyudur bu.
Evet, çok güzel.
Yıllardır geleneğimizi, göreneğimizi aynen sürdürürüz. Yazın yaylamıza, kışın da kışlak olarak buralara gelir yerleşiriz.
Evet.
Ama eski şeyler kalmadı şimdi.
Evet, herkes memur oldu artık, gidildi.
Memurlar gitti.
Dallala mallala yalan kaldı.
Evet, çalışanlar da azaldı.
Evler çorak kaldı ama biz elimizden geldiği kadar yaşatmaya çalışıyoruz.
Emekli olduktan sonra geldik köyümüzde işte yaşamaya çalışıyoruz.
<laughs> Evet. Evet. Son bir şey söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Bütün Türkiye'ye selam.
Türkiye ve Hacıköylülere selam olsun diyoruz.